Ayrıştırmadan, ayırmadan birleşe birleşe biz bu seçimi kazanacağız arkadaşlar.
Arkasında değiliz, yanındayız. Seçin onu, açın Alanya'nın önünü.
Hele gün geceye düşsün bakalım.
İşimiz gücümüz, işimiz gücümüz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Başına buradayız kardeşim, biz daha ölmedik. Yüklenme derdini bir başına.
Ben bu yolculuğun son günlerine kadar çalışmaya devam edeceğim. Kendimi sizlere anlatıp kalplerinize girmeye çalışacağım. Kalplerinize gireceğim arkadaşlar.
Kardeşim, biz daha ölmedik.